Haritayla desteklenmiş ve Trablusgarp Savaşı ile ilgili bilgilerin verildiği bir paragraf görüyoruz. Görüyorsunuz haritada İtalya Trablusgarp'a geliyor. Burada zorlanacağını anlayınca ikinci bir alternatif devreye koyup önce 12 adayı, arkasından Çanakkale'yi abluka altına alıp Osmanlı'yı neye zorlamaya çalışmış? Antlaşma yapmaya zorlamış. Ve buna da başarılı olmuş. Osmanlı Uşi Antlaşması'nı yapmak zorunda kalmış. A seçeneğinde Mustafa Kemal'in teşkilatlandırıcı, örgütleyici özelliğinin ortaya çıktığı denen bir savaş diyor Trablusgarp için. Evet, gönüllü geliyor Mustafa Kemal. Yerel halkı örgütleyip İtalyanlara karşı başarı elde ediyor. Buradan A seçeneğine ulaşabilirsiniz. İtalya'nın bu savaşta sömürge elde etmek için Trablusgarp'ı işgal ettiğini görüyoruz. Dolayısıyla da bu bir ekonomik nedenli savaş olarak değerlendirebilirsiniz. D seçeneğinde Osmanlı'nın güçsüzlüğünün ortaya çıktığı bir savaş olarak biliyoruz biz Trablusgarp'ı. Donanma yok. Karadan asker gönderemiyor. 12 ada abluka altına alınmış. Çanakkale yine abluka altına alınmış. İş gönüllü subaylara kalmış. Orada yerel mücadeleye kalmış. Yetmemiş, 12 ada geçici olarak İtalya'ya bırakılmış. Bunlardan da neye ulaşabilirsiniz? D'ye ulaşabilirsiniz. Kuzey Afrika'daki son toprak parçamızdı Trablusgarp. Biz son toprak parçasını İtalya'ya bıraktığımız zaman Afrika'daki varlığımız sona erer. Dolayısıyla C seçeneği ise varlığın sürdürüldüğünü ifade ediyor. Sorumuzun doğru cevabı C seçeneğidir.